Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek renk ipten oluşan harika bir örgü modeli paylaşacağım. Dilediğiniz iplerle ve dilediğiniz renklerle modeli çalışabilirsiniz. Yazlık örgülerinizde de kullanabileceğiniz bir örgü modeli olacak. Modelimi örmek için 3,5 numara şiş kullanıyorum. Örnek anlatımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz olarak abone olup bildirimleri açık hale getirirseniz yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Küçük bir parça üzerinde model anlatımı yapacağım için ilmeklerimi oluşturdum. Lastik uygulaması istemeyen bir model ve modelimizin ilmek sayısı 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Sizler hangi alanda uygulama yapacaksanız vermiş olduğum sayı doğrultusunda ilmeklerinizi oluşturabilirsiniz. Modelimize başlıyoruz. Başlangıç ilmeğim olduğu için ilk ilmeğimi de başlangıçta ters olarak ördüm ve sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Burası örgümüzün arka yüzü. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmeğimi bu şekilde çevirdikten sonra tekrar diğer şişime alıyorum. Ve çevirmiş olduğum 3 ilmeğin arasından içten dışa doğru geçiş yaparak şu şekilde ilmeklerimi hafif genişletiyorum.
Ve aradan bir ilmek çıkarıyorum. İlmeklerimde sağa doğru kesme işlemi yaptım. Arada bir tane arttırma işlemi yapıyorum. Ve 3 ilmeğin arasından geçiş yaparak bir ilmek çıkarıyorum. İlmeklerimi bir kere de sola doğru kesmiş oluyorum. Devam ediyorum. Yine 3 ilmeğimi çevirdikten sonra diğer şişime alıyorum. Çevirmiş olduğum 3 ilmeğin arasından geçiş yaparak sağa doğru ilmeklerimi kesiyorum. Bu şekilde bakın. Tekrar arttırma işlemi yapıyorum ve 3 ilmeğin arasından geçiş yaparak ilmeklerimi sola doğru kesiyorum. Son ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Görüntümüz bu şekilde bakın. Örgümüzün ön yüzünde modelimizi kurmaya başladık. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir tane arttırma işlemi yapmıştık arada ve bu arttırma işlemi yapmış olduğumuz yerden 4 tane ilmek oluşturuyoruz. Bu şekilde bir düz, bir ters, şu şekilde alıyorum kolay örebilmem için. Tekrar bir düz ve bir ters olarak 4 ilmeğimi oluşturdum. Arada arttırma işlemi yapmış olduğum yerden 4 tane ilmek oluşturuyorum. Yan yana 2 ilmeğimi ters olarak ördüm ve tekrar arada arttırma işlemi yapmış olduğum yere geldim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak ilmeklerimi oluşturdum. Ve kalan 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren başa dönüyoruz ve sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum.
Bu şekilde ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmekten itibaren yine sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Tekrar modelimizi şekillendiriyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 ilmeğimi çevirdikten sonra tekrar diğer şişime taktım. Ve bu 3 ilmeğin arasından içten dışa doğru geçiş yaparak ilmeklerimi bir kere de sağa doğru kestim. Arada arttırma işlemi yaptım. 3 ilmeğin arasından geçiş yaparak ilmeklerimi sola doğru bir kere de kestim. Tekrar 3 ilmeği çevirdikten sonra diğer şişimi alıyorum ve içten dışa doğru geçiş yaparak kesme işlemi yapıyorum. Arttırma işlemi yaptım arada. Tekrar 3 ilmeğin arasından geçiş yaparak sola doğru ilmeklerimi kestim. Son ilmeğim olan kenar ilmeğimi ters olarak örüp sıramı tamamladım. Evet, dönüş yapıyorum. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Arada arttırma işlemi yapmış olduğum yere geldim. Yine burada 4 tane ilmek oluşturuyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi oluşturdum. Arada 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar 1, 2, 3 ve 4. 4 tane ilmeğimi bu şekilde oluşturdum. Kalan 2 ilmeğimi ters olarak ördüm.
Dönüş yaptım. Örgümün ön yüzündeyim. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde de ilmeklerimizi ters olarak ördükten sonra kesme işlemi yaparak örgümüzün ön yüzünde modelimizi şekillendiriyoruz. Modelimiz hep bu şekilde kendini tamamladıktan sonra başa dönerek tekrar edecek. İki kez modelimizi beraber kurduk ve daha büyük bir parça üzerinde modelimizin nasıl durduğuna da bakalım. Evet, modelimizin büyük parça üzerinde görüntüsü bu şekilde. Şöyle yakından ve farklı açılardan modelimize bakalım. Örmesi kolay, çabuk ilerleyen ve güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Sizler de dilediğiniz renklerle, dilediğiniz alanda örüp uygulayabilirsiniz. Şu şekilde bakın modelimiz. Ve örgümüzün arkadan görüntüsü de bu şekilde. Ben severek ördüm. Umarım sizler de benimle beraber severek örersiniz. Sizler için faydalı bir çalışma olmasını diliyorum. Bana zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni güzelliklerde buluşmak üzere. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.